İki, bir. İlk ben açtım. Allah kabul et. Terazicim maşallah yüzün parıl parıl parlıyor. Ne kadar güzel. Ay çok teşekkürler abla. Abla mı? Maşallah ay parçası gibi pırıl pırıl parlıyor. Hı, değil mi? Tek bir lekesi yok maşallah. Yeni gelin yüzü gibi. Yeni gelin mi?
Anne yok bir şey yok.
Ay lütfen ağlama ama arkadaşlar bunlar sizin teveccühleriniz.
Yok yavrum yok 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 yok.
Bu teveccüh değil canım, tecavüz. Sen ne yaptırdın yine yüzüne? Abla vallahi bir şey yaptırmadım. Ben yanımda İngiliz anahtarı getirdim. İzin verin döverek konuşturayım şunu ya. Ablacığım benim de cildim parlıyor değil mi? Kız sus sen de. Terazi bak beni delirtme. Ne yaptın yüzüne hemen söyle. Benim güzelliğim doğuştan. Allah vergisi. Allah vergisi mi? Allah vergisini ben hiç ödemedim. Haciz gelir mi acaba? Hemen de işi Allah'a karıştırırsınız zaten. Allah en güzel beni yarattı bir kere. Bence de Allah seni özenerek yaratmış. Şey diyeceğim, pilavını yemiyorsan alabilir miyim? Sağ ol. Sen cildine amonyum hidroksit sürmüş olabilir misin? Potasyum permanganat. Ha, onu sürmeyin, o yakıyor. Ben denedim bir kere. Terazi o yüzüne ne yaptın? Bir şey yaptırmadım. Pink Glow'da. Ne? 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 Geçen gün evden çıkarken onu takip ettim. Bir doktorun yazıhanesine gidip bundan yaptırdı kendine. Bak. Ben de doktorun ofisine girdim. Gizlice bunu çaldım. <laughs>
Asayişten Komiser Kemal. Seni hırsızlıktan tutukluyorum.
Neyse ya, korkmanıza gerek yok. Deli diye salıyorlar.